Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Hamd, zerrelerden kürelere, yerlerden göklere kadar her şeyi hikmetle donatan, sabredenleri seven, sabredenlerle beraber olan ve sabredenlere mükafatını hesapsızca vereceğini müjdeleyen Rabbimiz Allah'a mahsustur. Salat ve selam, sabrın en güzel örneği, metanetin sancağı, imtihanların en çetinine göğüs veren, sabır imanın yarısıdır buyuran sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun pak ailesine, ashabına ve onun yolundan giden tüm müminlerin üzerine olsun. Ey sabur olan Allah'ım! Ey ismi sabur, sıfatı sabur, zatı sabur olan yüce Mevlam! Bizler senin aciz, zayıf, aceleci ve noksan kullarınız. Sen bizleri insan aceleci yaratılmıştır buyurarak tamamladın. Bu fıtratımızdaki hamlığı, bu aceleciliği senin sonsuz rahmetine, lütfuna ve yardımına sığınarak terbiye etmeye geldik. Ellerimizi semaya, gönlümüzü dergahına açtık. Senden diliyoruz, senden istiyoruz. Bize katından bir sabır lütfeyle. Kalplerimize sabrı yağdır. Ruhumuzu sabırla donat ya Rabbi. Ey Halim olan Allah'ım! Biliyoruz ki bu dünya bir imtihan yurdudur. Bizi andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksiltmekle deneriz buyurarak uyardın. Ya Rabbi, başımıza gelen musibetlere, karşılaştığımız zorluklara, kaybettiğimiz canlara, eksilen mallarımıza ve sarsılan saatimize karşı senden sabır istiyoruz. Bize bela ve musibet anında isyan etmekten, feryadu figan etmekten, kaderine itiraz etmekten muhafaza eyle. Dilimizi şikayetten, kalbimizi vesveseden koru. Bize imtihanın ateşine su serpecek, acıyı bal eyleyecek bir sabır ver.
Ey Şafi olan Rabbim! Bize çektiği tarifsiz acılara rağmen dilinden Rabbim bu dert bana dokundu, sen merhametlilerin en merhametlisisin niyazını düşürmeyen, isyanı değil şifayı senden isteyen Eyüp Aleyhisselam'ın sabrından bir hisse nasip eyle. Hastalıklarımızı günahlarımıza kefaret sayan, derdi verenin sen olduğunu bildiğimiz gibi dermanı verecek olanın da ancak sen olduğunu bilen bir teslimiyet ihsan eyle. Ey varis olan Allah'ım! Bize evlat acısının en derinini yaşayan, ciğerparesi Yusuf Aleyhisselam'ın hasretiyle gözleri kapanan, ancak buna rağmen bana düşen güzel bir sabırdır diyen Yakup Aleyhisselam'ın sabrı cemilinden nasip eyle. Kayıplarımız karşısında metanetimizi kaybettirme. Gidenin de kalanın da sahibi olduğunu bilerek senden gelene hoştur diyebilen, rıza makamına ermiş kullarından eyle ya Rabbi. Ey vedud olan Rabbim! Bize Taif'te taşlanırken bile beddua etmeyen, Uhud'da dişi kırılırken bile ümmetine merhamet dileyen, evlatlarının ve zevcesinin acısını yaşayan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sabrından, metanetinden, affediciliğinden ve sebatından en kamil manada pay almayı nasip eyle. Ey muktedir olan Allah'ım! Sabrın sadece musibete katlanmak olmadığını biliyoruz. Senden taat ve ibadetlerimizi yerine getirirken de sabır istiyoruz. Nefsimizin tembelliğine, şeytanın vesveselerine ve dünyanın meşgalelerine karşı namazlarımızı vaktinde ve huşu içinde kılabilmek için bize sebat ver ya Rabbi. Sıcak yaz günlerinde oruç tutarken, malımızın zekatını verirken, haccın meşakkatine katlanırken gösterdiğimiz sabrı, sırf senin rızan için yapılmış ihlaslı bir sabır eyle. Gecenin bir vaktinde uykunun en tatlı yerinde senin rızan için kalkıp teheccüd kılarken bize sabır ve metanet ver ya Rabbi. İlim öğrenmenin zorluğuna, helal lokmanın peşinde koşmanın meşakkatine karşı bize dayanma gücü ver. İbadetlerimizi istikamet üzere ömür boyu sürdürebilmemiz için bize tükenmez bir sabır lütfeyle. Ey kahhar olan Allah'ım!
Senden sabrın en zorlusu olan günahlara karşı direnme sabrını istiyoruz. Nefsimiz harama meylettiğinde, gözümüz harama bakmak istediğinde, kulağımız gıybeti duymaya heves ettiğinde, dilimiz yalan ve iftiraya yaklaştığında senden sabır diliyoruz. Bize zindanı köşk hayatına tercih eden, Rabbim zindan bana bunların benden istediği şeyden daha sevimlidir diyerek iffetini koruyan Yusuf Aleyhisselam'ın sabrını ve takvasını nasip eyle. Öfke anında, gazabımız kabardığında öfkesini yutanlar zümresine dahil olabilmemiz için bize Halim isminle tecelli et. Sabır ver ya Rabbi. Haksızlığa uğradığımızda intikam hırsıyla değil, senin adaletine sığınarak sabretmeyi, affetmenin lezzetini bizlere tattır. Kibrin, hasetin, riyanın ve bencilliğin kalbimizi kirletmesine karşı tevazu ve ihlasla sabretmeyi bize lütfeyle. Dünyanın aldatıcı zinetlerine, makam ve mevki hırsına, mal yığma tutkusuna karşı kanaat ile sabretmeyi nasip eyle. Ey Fettah olan Allah'ım! Biliyoruz ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Biliyoruz ki gecenin en karanlık anı, şafağın en yakın olduğu andır. Ya Rabbi, senden sadece sabır değil, sabrımızın sonunu selamet, inşirah ve ferahlık eylemeni istiyoruz. Dualarımızın kabulünün gecikmesine karşı sabretmeyi, neden kabul olmuyor isyanına düşmeden, hayırlısı ne zamansa o zaman olsun teslimiyetine erişmeyi nasip eyle. Bekleyişimizi bile ibadete çevir ya Rabbi. Ya Rabbi, verdiğin bu sabrı kalbimize genişlik eyle. Bu sabrı aklımıza basiret eyle. Bu sabrı günahlarımıza kefaret eyle. Bu sabrı derecemizi yükselten bir vesile eyle. Bu sabrı senin rızana ve sevgine ulaşmak için bir köprü eyle. Bu sabrı sabrettiğiniz şeylere karşılık selam size. Dünya yurdunun sonucu cennet ne güzeldir. Müjdesiyle cennet kapısından girerken meleklerin bizi karşıladığı o selamın anahtarı eyle. Allah'ım bizi innallâhe me'as sabirin, Allah sabredenlerle beraberdir sırrına mazhar eyle. Bizi mükafatı hesapsızca verilen sabredenlerden kıl. Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Yakarışımızı kabul eyle ya Rabbi.
Sübhane rabbike rabbil izzet emma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha, ma's-selavat.